Merhaba arkadaşlar. Yarın cumartesi günü saat onda Hollanda ile Avrupa Şampiyonası çeyrek final oynayacağız. Çeyrek final oynama heyecanımıza bir gölge düştü. Aslında bu gölgeyi bizim sporcumuz düşürmedi. Bu gölgeyi iki yüzlü UEFA ve Avrupa medyası, Avrupa'daki sosyolojik Türk baskısından çekinen Avrupalı parlamenterler yaptı. Merih Demiral orada Bozkurt yerine kobra işareti yapsa ne olacaktı? Biliyorsunuz kobra cinsel dürtüleri bahseden e, obje olarak kullanılır. Yani kobrayı yapıp da bütün Avrupa'yı sikeceğim deseydi, yani ona da mı iki maç ceza vereceklerdi? Böyle saçma bir şey olur mu? Ki Merih Demirel'in yaptığı işaret tarih boyunca Türklerin simgesidir. Bu dünyanın her yerinde bütün Türklerin birbirlerine selamlaşma, birbirlerini toplum içinde tanıma figürüdür. Ki tarih boyunca mağaralarda, kabartmalarda, Orta Asya'da, Moğolistan'da, Makedonya'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da bu işaretlerin hepsinin kabartmalar olarak görüntüleri vardır. Ki Merih Demiral yani bir milli sporcu. Merih Demiral milli sporcu olmasının verdiği ve oynadığı maçın atmosferinden dolayı böyle bir şey yaptı. Ve Merih Demirel'in bunu ideolojik bir sıfatla yaptığına inanmıyorum. Aslında buna Avrupa'da inanmıyorum. Fakat işte dedim ya, Türk baskısı, Türk fobisi ve Avrupa'daki parlamenterlerin e, barışı e, kurtarmak için böyle ortaya attıkları saçma sapan tezler. Avrupa yıllarca her türlü etnik temizliği Avrupalılar yaptı. Sırbistan'da, Kosova'da, Bosna'da, Almanlar biliyorsunuz zamanında Polonya'da, kamplarda. Şimdi bu eski defterleri mi açalım? Yani şimdi Merihsiz bir milli takım on bir Merihli oynar. on bir Merihli biz yarın Hollanda'yı yeneriz. Ve Merih'in yaptığı bu hareket Tanrı'nın kırbaçı olarak U E F A'nın kafasına vurur arkadaşlar. Yani ben olsam Merih'in yerinde cezası bittikten sonra oynayacağı ilk maçta da şortumu indirir, dalgayı gösteririm. Alın derim, kobra burada. İyi günler arkadaşlar.